Karaciğer yağlanması olanlar, etrafında karaciğer yağlanması olan arkadaşı ya da akrabası olanlar, karaciğeri merak edenler, bu videoyu sizler için çekiyorum. Karaciğerimize iyi bakacağız. O kadar büyük etkileri var, o kadar bir emektar bir organ ki bu. Son raddeye gelene kadar da hiç kendini belli etmez, hiç yoruldum demez. Ama bir yorulunca da pir yorulur ki işte o zaman sağlık problemleriyle baş başa kalabiliriz. Bu videomuzu lütfen sonuna kadar izleyiniz. YouTube kanalımıza abone olunuz. Buradan çıkardığınız bilgileri not alınız ve sık sık okuyup yaşam tarzınızı değiştirerek karaciğerlerimize iyi bakalım. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi gelin bakalım videomuza geçelim. Karaciğer vücudumuzun en büyük organlarından bir tanesidir. Çok emektar bir organdır. Bu karaciğerimizden hormonlar ve enzimler salgılanır. Yediğimiz yiyeceklerin içindeki fazla kaloriler glikojen olarak burada depo edilir. Bir enerji ihtiyacımızı bulduğumuzda karaciğer hemen çalışmaya başlar ve ihtiyacımız olan enerjiyi bize verir. Vücudumuza zararlı bir madde girdiğinde onu toksifiye, detoksifiye eder. Yani onun içindeki toksinlerinden arındırır ve bütün o zararlı şeyleri vücuttan uzaklaştıran yine karaciğerdir. Yine e, kanama pıhtılaşmayı sağlayan e, bazı faktörleri sentezler. E, enzimleri üretir, hormonları yapar, vücudu temizler, depo eder. Yani öyle bir organ ki çok yönlü bir organ, çok büyük bir organ, çok sessiz bir organ. Ne olduğunu hiç anlamadan eğer kötü yaşam tarzınız olursa e, birden böyle yorulur, yorulur, yorulur ve her şey birden bir bırakıverir ki o zaman işte gerçekten sorunlar ortaya çıkmaya başlar. Peki biz karaciğerimize nasıl iyi bakmalıyız? Şimdi karaciğeri etkileyen e, en önemli faktörlerden bir tanesi alkoldür. Hatta bu karaciğer yağlanmaları ikiye ayrılır. Alkole bağlı olan ve alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmaları. Alkol kullanıyorsanız lütfen bunu kesin diyoruz. Hatta alkolün bir damlasının bile hücrelere zarar verdiğini gösteren araştırmalar var. Lancet denilen bir dergide çıkan bir araştırmada yaklaşık bir milyon insan geriye dönük taranıyor ve bu insanların sağlık risklerinin bir damla alkolle bile karaciğerlerin etkilenebileceği ortaya çıkıyor. O nedenle hani alkolü hayatınızdan çıkarmanızı ben kesinlikle tavsiye ederim. Bir damlasını bile aslında birazcık zehir olarak düşünmek gerekiyor. Gelelim aslında toplumumuzda en sık görülen e, alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmasının nedenlerine. İşte burada karşımıza direkt beslenme çıkıyor sevgili dostlarım.
Ve hareketsizlik çıkıyor. Siz akşama kadar oturuyorsunuz, böyle beyinler çalışıyor, bedenler oturuyor. Bir tarafta beyin çalışıyor, acıkıyoruz, ağzımıza bir şey atıyoruz ve bu attığımız yiyecekler vücutta sindirilmeye başlıyor ve karaciğer bunları ne yapıyor? Hep ya temizliyor, ya arındırıyor, ya sindiriyor ya da gidiyor depo ediyor. Ve aldığımız kalori harcadığımız kaloriden fazlaysa eğer, bu öncelikle karaciğer hücrelerinde yağ damlacıkları olarak birikiyor. Sonra hücrenin içerisini doldurmaya başlıyor. Sonra organın etrafını sarmaya başlıyor ve sonra karaciğer hücresinin yavaş yavaş çalışmasını engellemeye başlıyor. Ve burada karşımıza e, karaciğer yağlanmalarının evreleri çıkıyor. Birinci evre karaciğer yağlanmasında karaciğerin sadece hücreler arasında yağ birikimi var gibi düşünün. İkincide bu yağlanma artıyor. Üçüncüde de tamamen organın çevresini sarıyor ve devam ederse fibrozis dediğimiz karaciğer hücresinin yerini artık bağ dokusu hücreleri almaya başlıyor ve karaciğer fonksiyonunu kaybetmeye, yani siroz hastalığına doğru gitmeye başlıyor. Benim öğrencilik yıllarımda Gazi Tıp'ta okurken e, sirozun en büyük nedeni ülkemizde ve belki de dünyada virüs hastalıklarıydı. Hepatite bağlı viral enfeksiyonlardı. Ancak günümüzde sirozun en büyük nedeni artık karaciğer yağlanması ve kötü yaşam şekli olarak karşımıza çıkıyor. O nedenle karaciğerinizin yağlanmasından kurtulmak için öncelikle hareket edeceksiniz. Hareket vücudunuzun bereketi. Yani haftada üç gün ellişer dakika ortalama postacı gibi bir yürüyüş yaparsanız, en az diyorum, bu karaciğerinize olan kanlanmayı arttırır. Karaciğerin içerisinde biriken o glikojenlerin depolanmasını azaltmaya başlar ve karaciğerdeki yağları hafif hafif çözmeye başlar. Eğer bunu her gün yapabilirseniz de muhteşem olur. Hareket bereket diyoruz. Demek ki karaciğerimizi korumanın bir numaralı yolu hareketten geçiyor. İki numaralı yolu işlenmiş yiyecekleri hayatınızdan uzaklaştıracaksınız. Artık bana diyeceksiniz ki doktor hanım bu hayatta ne işlenmemiş? Evet, birçok gıda siz de biliyorsunuz işlenmiş ama bazıları da aşırı işlenmiş şeklinde karşımıza çıkıyor. Paketli ve uzun ömürlü yiyecekler, fast food türü yiyecekler, çok kolaylıkla bulduğumuz trans yağ asidi yüksek patates kızartmalarından tutun, ne bileyim poğaçalar, açmalar, o kadar çok hani bizi cezbeden ama aslında yediğimizde vücudumuza zehir etkisi gösteren yiyecekler etrafta ki bu yiyeceklere karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlardan bir numaralısı yağı yüksek olan yiyecekler. Ee, mesela dışarıda bir yemek yerken bile mümkün olduğu kadar yemeyin. En güzel yemek evde yapılmış tencere yemeği diyoruz ama dışarıda da yemek yerken mesela kıyma türü yiyeceklerden uzak durun. Köfteler, dönerler, Adanalar, Urfalar yerine İşte böyle tavuk şiş, çöp şiş, kuzu şiş gibi parça etleri tercih edebilirsiniz.
Çok yağlı böyle künefe, baklava gibi tatlılar yerine hani en fazla belki bir sütlaç olabilir, keşkül olabilir. Tatlı bile yiyecekseniz böyle daha hafif tatlıları tercih etmeniz. Mesela dışarıda çok acıktınız, hemen böyle bir pastaneye girip bir poğaça açma almaktansa mesela bir marketten bir, bir tane leblebi alıp belki açtığınız o leblebiyle savuşturmanız. Her taraf kahveci dükkanları dolu, kremalı kahveler, şekerli kahveler çok fazla var. O kremaların hepsi yağ ve karaciğer bunları işleyemiyor ve karaciğerde birikiyor. Bu kremalı kahvelerden kesinlikle uzak durun. Yine işlenmiş et ürünleri, e, sucuk, salam, sosis türü, e, işlenmiş et ürünlerini hayatınıza hiç katmayın. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi bu. Bir numaralı kanserojen kaynak, e, kanserojen yiyecek olarak görünüyor bu işlenmiş et ürünleri. Karaciğer de bunlardan pek haz etmiyor. O nedenle işlenmiş et ürünleri ve yağlı yiyecekleri kesinlikle hayatınızdan çıkarmanız lazım. Poğaçalar, açmalar, kremalar, milföyden yapılan börekler, e, kandil simitleri gibi farkında olmadan gizli yağı çok yüksek yiyeceklerle aslında haşır neşir oluyoruz. Karaciğer yağlanmasının bir numaralı kuralı neymiş? Alkolden uzak duracağız. İki numaralı e, faktörü de yağlı yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Günlük yaşamda kullandığımız yağ miktarına aman ha aman dikkat edin. Bir kilo sebze yemeğine iki kaşıktan fazla yağ koymayın. Kızartma yiyeceklerden mutlaka uzak durun. Soslar, kremalar yerine baharatları tercih edebilirsiniz yiyeceklerinizi tatlandırmak için. Demek ki yağ bir kısıtlaması getiriyoruz. Üç, karbonhidrat'a dikkat etmek gerekiyor. Dedik ya karaciğer glikojenin depolandığı organdır. Yani organlardan biridir. Birazı karaciğer, biraz kas, biraz da yağ hücrelerinde depo edilir. Fazla e, glikoz, vücuda giren glikoz karaciğerde de glikojen olarak depo ediliyor. O zaman karaciğerin iş yükünü azaltmak için bu fazla glikozla biraz e, dur demek gerekiyor. Bizim geleneksel olarak beslenmemizde e, çok fazla karbonhidrat kullanıyoruz. İşte kuru fasulyeyi pilavla yiyoruz, önüne bir çorba istiyoruz, yanına ekmek yiyoruz, üzerine helva yiyoruz. Ya da bir çiğ köfte yiyeceğiz. Bunu lavaşın içine koyuyoruz çiğ köfte. Bunu bulgurla birlikte tüketiyoruz farkında olmadan. Ya da çok sağlıklı olduğunu düşündüğümüz, aa doktor hanım işte dolma yapıyorum, e, bulgurla yapıyorum. İşte önüne bir çorba yiyoruz, yanına ekmek yiyoruz. Çok fazla karbonhidrat vücudumuza giriyor. İşte burada belki de ülkecek karbonhidrat sadeleşmesi yapmamız gerekiyor. Her öğünde bir tek karbonhidrat diyelim. Bu ya ekmek olur, ya pilav olur, ya e, patates olur, ya makarna olur, ya çorba olur, ya bir kuru baklagil olabilir. Ancak burada karbonat değeri yüksek yiyecekleri birlikte çok sık tüketmemeniz lazım. Çünkü fazla karbonhidrat da gidiyor, bu karaciğer hücrelerine yapışıyor ne yazık ki. Glikojen olarak oranın iş yükünü arttırıyor. Yağı yemediniz, karbonhidratı dengelediniz, harekete ettiniz.
Su içeceksiniz. Yani karaciğer hücrelerini temizlemek için günlük sekiz on bardak, kilogram başına otuz mililitre olarak da hesaplayabilirsiniz. Susamadan su ihtiyacınızı yerine koymanız lazım. İstediğiniz zaman su içebilirsiniz. Yemek sırasında, sonrasında, aklınıza geldiğinizde, susadığınızda akşam sekize kadar günlük ihtiyacınız olarak sekiz on bardak suyu mutlaka için ki böbrekleriniz çalışsın, karaciğeriniz çalışsın, hücreleriniz çalışsın, metabolizmanız çalışsın. Karaciğerinizde böylelikle bir yıkamış olursunuz. Şimdi gelelim beşinci püf noktamıza. Ne yapacağız? Karaciğeri besleyen yiyecekleri biraz ön plana koyacağız. Karaciğeri neler besler diye bakarsak da renkli yiyecekler karaciğere çok iyi gelir. Renkten kastımız da sebze ve meyvedeki renk tabii ki. Günlük iki üç porsiyon kadar taze sebze, iki üç porsiyon kadar da taze meyve yemeye özen göstermek gerekiyor. Burada da renk önemli. beş temel renk grubu söylüyoruz. Sarı, turuncu, yeşil, beyaz, mor ve kırmızı. Mor renk karaciğere çok iyi geliyor. Yani, e, pancar, e, mor havuç, mor lahana, mor soğan, mor üzüm, karaciğer böyle mor renkleri çok seviyor. Kırmızı renkleri çok seviyor. E, çünkü onların içerisinde beta karoten var, A vitamini öncüsü. Mesela re-, havucu rendeleyin, üzerine limon sıkın, içerisine böyle bir mor lahana, e, dilimleyin. E, bunlarla böyle karıştırın. Mor lahanalı, havuçlu, hatta bir de pancar haşlayın, içerisine onu koyun. Tam bir karaciğer detoksu olur. Bunu rahatlıkla yiyebilirsiniz. E, önümüz bahar, enginar çıkacak. Muhteşem bir sebzedir enginar. Çıktığı zaman her gün en az bir tane böyle çiğ çiğ salatalık gibi enginar yiyebilirsiniz. Yemeğini yapabilirsiniz, çorbanıza koyabilirsiniz. Ama karaciğere bu şekilde birazcık iyi bakmanız gerekecek. Demek ki neymiş sevgili dostlarım? Karaciğer deyip geçmiyor, geçmemek gerekiyor. Vücudumuzun en emektar organına en şefkatli şekilde bakmamız gerekiyor. Bunun için de yaşam tarzımızı değiştirmemiz gerekiyor. Doğru su içmek, doğru besinleri tercih etmek, sebzeden meyveden zengin, işlenmiş ürünlerden fakir bir hayat karaciğerin dostu bir hayattır. Siz siz olun, hastalık gelmeden önleminizi alın ve karaciğerimizi bu şekilde beslemeye çalışalım. Hareket çok önemli, hareket bereket, lütfen bunu asla unutmayın. Ee, yavaş yavaş YouTube videomuzun da sonuna gelirken e, lütfen YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı ihmal etmeyiniz diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman kocaman sevgiler diyoruz.